Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel isimlerinden olan Birce Akalay'dan yepyeni görüntüler geldi. Birce Akalay'ın görüntüleri sosyal medya üzerinden paylaşıldı. Takipçiler arasında merakla izlenen görüntüleri sizler için YouTube kanalımda video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Birce Akalay hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.